Türk vatandaşları için Endonezya A1 ücretsiz vizesini alıyoruz. Google'a evisa imigrasi adresini yazdıktan sonra ilk siteye giriyoruz. Buradan apply yapıyoruz. Buradan hemen ülkemizi Türkiye'yi seçiyoruz. Aşağılara doğru. Genel Family, daha sonra da Turizm, daha sonra da A1. Burada detaylı yapabiliriz. Burada apply yapıyoruz. Daha sonra pasaportumuzu yüklüyoruz. Aşağı inip fotoğrafı yüklüyoruz. Fotoğraflarda ölçülere çok fazla takılmayın. Güzel bir fotoğrafınız olsun ya da biyometrik yeterli. Burada isim soyisim pasaportta olduğu gibi yazın ve büyük harflerle yazarsanız daha iyi olur. Doğum yeriniz bu da pasaportta olduğu gibi. İstanbul'sa İstanbul, Başakşehir ise Başakşehir. Burada doğum tarihimizi yazacağız. Eğer ekranı translate ile çevirirseniz bu doğum tarihi, tarih kısımlarda sorun yaşayabilirsiniz. Sorun yaşarsanız tekrardan Endonezya diline ya da İngilizceye çevirin. Telefon numarasını yazıyoruz. Pasaport numarası, pasaportun verildiği yer, adres, otel. Burada rezervasyonunu yaptığımız otel adresini yazmanız lazım ya da ev, Airbnb neyse onu yazacağız. Posta kodunu da bu adrese yazıyoruz. Burada kesinlikle Türkiye posta kodu ya da posta adresi istemiyor. Dikkat edin. Mesela İstanbul'da bir posta adresi yazdığım zaman direkt hata verecek. Endonezya adresi. Direkt posta kodunu yazdıktan sonra diğer seçenekler de kendi kendine yazıldı zaten. Otomatik çıktı. Buraya e-mailimizi yazıyoruz. Next'e basıyoruz. Evet, şimdi doğrulama kısmına geldik. Pasaport fotoğrafımız doğru. Profil fotoğrafımız doğru. E-mailimiz doğru. İsmimiz doğru. Cinsiyetimiz doğru. Doğum tarihimiz doğru. Kontrol ediyoruz hepsini. Pasaport numaramız doğru. Şimdi pasaport date of issue dediği pasaport veriliş tarihi. Bunu girmemiştik ama kendisi otomatik yazmış. Buraya dikkat etmemiz lazım. Hemen pasaport veriliş tarihimizi seçiyoruz. Check, check. Doğru olan bütün adresleri check check dedikten sonra burada bir uyarı var. Hemen bunu translate edip size göstermek istiyorum. Evet, şimdi bunu kaydetmek seçeneğine bastığım anda hemen şunu normal diline çevirelim. Buralarda sorun yaşayabiliriz. Yes diyoruz. Evet. Ve approved. Buraya bastığımız anda
Tüm vize detaylarını görüyoruz. Vizeyi kullanmak için bir ay süremiz var.